AK Partili Gültak, CHP'li Seçer restleşmesinde Gültak'tan şok hamle. Çamlıbel esnafının önüne Seçer'i resmen attı. Çamlıbel'i yapmak istiyorum ama Seçer engelliyor. Hem de tek tek Çamlıbel esnaflarının ismine özel mektup yollayarak.
Şu an siz maalesef biraz psikolojiniz bozulmuş.
Konuşuyor. Lütfen bırakın o mikrofonu. Burası meclis. Burada lütfen verin.
Söz istiyorum başkanım.
Lütfen benden izin almanız lazım.
Büyükşehir Meclisi'nde başlayan AK Partili Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak ile CHP'li Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer arasındaki gerginlik, Büyükşehir zabıtalarının Akdeniz Belediyesi'ni basarak skuterlara el koyma girişimiyle zirve yapmıştı.
Bize memurluğu burada öğretemezsin sen. Ben 30 yıllık memurum, burada bize öğretemezsin.
Seçer, Çamlıbel için yetki vermedi, Gültak Büyükşehir'i Çamlıbellilere şikayet etti.
Çamlıbel'le ilgili de bir plan proje yapmıştım başkanım. O konuda da herhalde başka bir projeniz varmış. Onda da yetki vermediniz ama oradaki esnaf da buradaki esnaf da bu projeler konusunda hızlı hareket edilmesini istiyorlar. Sizlere de ciddi talepler geliyor, bana da geliyor.
AK Partili Gültak ile CHP'li Seçer bir kez daha Çamlıbel üzerinden karşı karşıya geldi. Çamlıbel için bölgeyi canlandıracak ve yeniden hayat bulacak projeyi uygulamayı planladıkları Atatürk Caddesi'nin Mersin Büyükşehir Belediyesi yetki ve sorumluluğunda olması nedeniyle Gültak'ın projesine Büyükşehir Yönetimi tarafından onay gelmedi. Gültak, uygulamayı düşündükleri proje için 10 Haziran 2020 tarihinde resmi yazıyla Büyükşehir Belediyesi'nden yetki devri istediklerini fakat 28 Temmuz 2020'de aldıkları yanıtla taleplerinin reddedildiğini her ortamda dile getirdi. Gültak bununla da yetinmedi, Çamlıbel esnaflarına tek tek isimlerine özel mektuplar yazarak Büyükşehir'i şikayet etti.
İlişkilerimiz bozulur, İstediklerinizi yapamam gibi birazcık da olsa böyle hani üst perdeden böyle hani hafif şey hissettim ben. Yani bak olmaz sonra yapamayız, anlaşamayız gibi. Bunu da şahsen doğru bulmuyorum.